Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. on beş Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi, haftanın ilk işlem günü. Umarım iyisinizdir. Kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum öncelikle. Bu hafta e, arkadaşlar Perşembe günü e, ayın on sekizinde Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun toplantısı var. Saat on dörtte faiz kararını açıklayacak. Beklenti genel anlamda pas geçmesi yönünde. Dün akşam canlı yayında Merkez Bankası'nın faiz kararını, beklentileri, piyasaya yansımalarını, ne enflasyonla ilgili beklentilerimi, dolar T L ile ilgili beklentilerimi, altınla ilgili beklentilerimi tamamını dün akşamki canlı yayında anlattım. E, mutlaka e, vaktiniz varsa hızlı bir şekilde çarpı bir buçuk iki hızında dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi bu haftanın önemli konularından bir tanesi e, çarşamba günü Türkiye saatiyle gelecek olan yirmi birdeki F E D toplantısı olacak. Özür dilerim, F E D tutanakları olacak. E, geçen ay yapılan e, Temmuz toplantısında e, F E D yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı yapmıştı. E, ama sonrasında e, buna rağmen e, yükselen bir piyasa e, gördük. Yani piyasalar yükselmek istiyor, yükselmeye devam etti. Ara ara F E D başkanlarından sürekli şahin açıklamalar geliyor. O şahin açıklamalarla beraber dolar endeksi biraz güçleniyor, piyasa biraz satışıyor. Arkasından tekrar e, piyasa yükselmeye devam ediyor. Neden? İşte e, güçlü istihdam, e, düşük gelen enflasyon verileri, e, bunların hepsi piyasayı böyle yukarı çıkmak için e, şey yapıyor, zorluyor, zorluyor öyle söyleyelim, ya da yukarı ittiriyor. Yani piyasa iyimser kalmaya devam ediyor ama F E D başkanları da e, diyorlar ki biz faiz artışlarına devam etmek zorundayız e, diyorlar. Güçlü istihdam var, enflasyon şu an düştü ama bu kalıcı mı değil mi bunu anlamamız çok zor. Dolayısıyla biraz yükselmesi lazım, biraz daha görüyor olmamız lazım verileri şeklinde açıklamalar geliyor. Şimdi bunların ikisini bu hafta takip ediyor olacağız. Çarşamba akşamına kadar, özellikle F E D tutanaklarına kadar piyasada volatilite bence olacak. Güçlü bir dolar endeksiyle başladık çünkü yüz altının üzerinde. Ee, ancak Perşembeden sonra içeride de Perşembe Merkez Bankası toplantısından sonra e, piyasalar oturmaya başlayacak. Yani Perşembe gününe kadar hem içeride hem dışarıda volatilite göreceğimizi e, düşünüyorum. Yani inişler çıkışlar olacak. Çok piyasada hani net bir şekilde öyle olur, e, veriler buraya oturur e, diyemiyoruz. E, piyasa özellikle trade edenler açısından, e, anlık para kazananlar için aslında böyle zamanlar iyi zamanlar da oluyor. E, anlık e, para kazanmaya çalışan trade edenler açısından, ama orta uzun vadeli küçük yatırımcı özellikle çok da böyle e, panik yapmaması, bu tarz durumlarda e, ne diyelim panik yapmadan beklemesi gerekiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi e, biraz e, konutla alakalı Nurettin Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin e, bir açıklaması var arkadaşlar. Hatta Bakan Murat Kurum'un da açıklaması geldi. Yine konut fiyatları ve kiralık fiyatlarla ilgili e, açıklama yaptı. Biraz bunun üzerinden geçmek istiyorum. Ondan sonra diğer verileri vereceğim size. Şimdi e, Nebati Bey diyor ki, Bakan Nebati. E, yani bu diyor konut sektöründe diyor, gayrimenkul sektöründe diyor. Ama biz onu konut diye anlasak daha iyi olur. Çünkü gayrimenkul içerisinde ticari var, arsa var, arazi var, her şey var yani. E, ama aslında buradaki söylem daha çok konut üzerinden e, olduğunu e, göreceksiniz. E, görüyoruz daha doğrusu yapılan yorumlar. Yani konut sektörü için diyor ki biz bunu diyor mercek altına aldık diyor. Fiyatlar diyor olağan dışı bir şekilde arttı. Yani e, fahiş oranda arttı. Olağan dışı bir şekilde arttı. Dolayısıyla biz bunun için gerekeni yapıyoruz diyor ve yapmaya da devam edeceğiz diyor. E, neler yapıyorlar kısmından baktığımız zaman aslında şöyle söylüyor. Benim size daha önce anlattığım her şeyi e, bakanın burada söylediğini e, görüyoruz. E, kayıt dışı ekonomiyle etkin mücadele kapsamında çalışmalar yapıyoruz diyor. Bu fiyat artışına sebep olan neyse diyor onları inceliyoruz diyor. E, bu kapsamda diyor emlak ilan sitelerini takip ediyoruz diyor. Fiyat artışlarını takip ediyoruz diyor. E, ondan suni fiyat artışı yaparak arz tarafını bozan e, ondan sonra e, ilan verenleri inceliyoruz diyor. Bunlar enflasyona sebep oluyor diyor. E, sadece ilan verenleri değil emlakçıları da diyor incelemeye aldık diyor. Emlakçılar da diyor şu an radarımızda, hatta birçoğunu tespit ettik diyor. E, bunların içerisinde işte fatura kesenler kesmeyenler var, onları diyor inceliyoruz diyor. İlan verenlere bakıyoruz diyor. E, gibi işte tapuda rayici tam göstermeyenlere bakıyoruz diyor. Gibi yöntemlerle şu an diyor hani kontrol altına almaya çalışıyoruz ve üzerindeyiz bunun şeklinde. Ya şimdi bunu aslında haftalardır yapıyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz hep anlatıyorum size. Etkisi oldu mu? Evet oldu. Kısa dönemde şu anda bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem kredilere bastılar hem böyle yatırımcıyı buradan uzaklaştırdılar. Çünkü yatırımcı da biraz elini ayağını çekti. Biraz stabil, yani durağan bir dönemin içerisinden geçiyoruz bu anlamda baktığımız zaman. Ama Eylül ayına girerken işte e, hep standarttır bu. Eylül'e girerken kiralık satılık fiyatları yükselir. E, biraz bu beklenti var e, açıkçası. E, kiralık ev bulmak çok zor. Bu nedenle hani biraz e, emlakçıların da e, aslında mal sahiplerini tetiklediğini e, e, gördüğümüz bir takım haberler geliyor. Ya da tam tersine mal sahipleri ya benim evime en yüksekten ver mümkünse şekline e, geçiyorlar, e, öyle söyleyeyim. Yani neticede bu tarz yöntemler şu anda şu anda sadece bir durgunluk, bir stabilite yaratıyor olsa bile çok sürdürülebilir e, olmasını beklemek e, yani hani biraz e, zor açıkçası. E, tabii faizler çok önemli e, bu anlamda. Politika faizi yüzde on dörtte sabit ama baktığınız zaman gidip kredi kullanayım deseniz bankalar konut kredisi vermiyor bir kere. E, veriyorsa bile çok düşük veriyor. Vermemek için bin liradan su getiriyorlar. Bu da etkili oluyor.
E, en önemli sebebini arkadaşlar size söyleyeceğim. Bu faizle olan ilgili olan kısmında. Şimdi burada kredilere basıyor olmaları, e, faizin e, düşük oluyor olması, yatırımcının sermayeyi nereye götüreceğini bilememesi e, aslında e, tamamen konut piyasasını biraz duranlığa itmiş nedenlerden bir tanesi. Ama orta uzun vadede fiyatlar neden orta uzun vade dediğim şöyle iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yani uzun vade diyelim, hani orta vade, çünkü daha bu biraz daha devam edecekmiş gibi duruyor diğer taraftan. En azından bu sene e, bu konjektür devam edecekmiş e, gibi duruyor yani bu sene için. E, çünkü her an her şey oluyor biliyorsunuz bizde. Dolayısıyla net bir şey söylemek gerçekten hani mümkün değil. Konjonktür değişiyor. Konjonktür her değiştiğinde ben de size buradan mecburen farklı şeyler anlatıyorum. Ama e, şu dönem e, biraz bu. E, mesela e, neden hani konut fiyatları fahiş arttı diye baktığımız zaman orada karşımıza e, şu geliyor. Geçtiğimiz son bir yıla baktığımız zaman yani para, sermaye <clears throat> nereden para kazanacak, nereye gidecek? E, konut diğer bütün getiri araçlarına göre reel anlamda yani enflasyonun üzerinde kazandırmış görünüyor. yüzde otuz minimum yüzde otuz reel olarak kazandırmış görünüyor. yüzde otuz ve üstü, yüzde otuzda kırk arası bana göre, yani ben kendi yorumumu da katayım, yüzde kırklara varan bir getiri sağladı diğer yatırım araçlarına göre. E, neler var bunun içerisine bakıyoruz. Mesela son bir yıla baktığımız zaman ne borsa böyle kazandırdı, ne altın kazandırdı, ne K K M kazandırdı, ne işte elinde doları olan kazandı, hiçbir şey kazandırmadı. Ee, yüksek bir talep e, vardı ve hani burası hareketlenmişti. Şimdi bu uygulama bugüne kadar böyleydi ama şu anda e, tam tersi. Yani burada bir sıkılaşma, e, burada bir kredilerin üzerine basma, e, faizlerle ilgili oynama, dengelerle oynama e, gibi yöntemler var. İşte bunlardan dolayı e, şu anda hani para biraz konuta gitmiyor. Zaten çok aşırı arttığı için de gitmiyor, gitmiyor, gitmek istemiyor. E, Dolayısıyla şu anda dün akşam yayında da bahsettim. Biraz borsa hareketli. Yani e, para bir miktar e, borsaya gidiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Ama uzun vadede e, enflasyonu e, şu anda kısa vadeli hamlelerle e, düşürmeye çalışıyoruz. Ama gelen veriler bize enflasyonda kalıcı bir düşüşe işaret etmiyor. Tam tersine bizi böyle iki bin yirmi üç ve sonrasında hiper enflasyona götürecek hamleler görüyoruz. Mesela bunların başında ne var diye baktığımız zaman bugün şu veriden bahsedeyim size. Bugün bütçe açığı açıklandı arkadaşlar. Bütçe açığı yani bütçe Temmuz ayında altmış dört milyar dolarlık arkadaşlar bir açık vermiş durumda. Ve son bir yıla baktığımız zaman yüzde yüz altı nokta yedilik bir artış var. Yani Neredeyse yüz doksan altı milyar dokuz yüz seksen milyona gelmiş durumda bütçe açığı. Yani biz bunu ortalama, yani yuvarlasak iki yüz milyar T L diyelim. Yani iki yüz milyar T L'lik bir bütçe açığı oluşmuş durumda arkadaşlar. T L söylüyorum, yani bütçe açığı. Bu bizim içeride kendimizle ilgili bir durum. E, faizi hariç bile bıraksak e, bu durumda geçen yıla göre yüzde yüz sekizlik bir artış var. Burada da iki yüz kırk beş milyar T L'ye yaklaşmış bir rakam görüyoruz. Bunun içerisinde mesela kur korumalı mevduat hesabının çok ciddi bir payı var ama tamamı yansımış değil. Yani beş ayda e, kur korumalının bütçeye maliyeti arkadaşlar altmış nokta altı milyar T L'ye gelmiş durumda. Yani çok ciddi bir maliyeti var. Hatta e, bir tane Twitter'dan e, Hakan Kara, belki siz de takip ediyorsunuzdur. Hakan Kara'nın tweetini e, anlatacağım size. İktisatçı, akademisyen, eski e, Merkez Bankası eski baş ekonomisti, aynı zamanda Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi. E, onun bir tane tweet'i var. Diyor ki K K M böyle devam ederse yıl sonu benim yaptığım hesaplı bir hesaplama yapmış, bir tablo yayınlamış. Bu hesaplamaya göre üç yüz milyar T L ya diyor, en iyimser tahminle diyor üç yüz milyar T L diyor bütçeye yük getirecek diyor. Bu da diyor en iyimser hesaplamayla milli gelirin yüzde ikisine tekabül ediyor diyor. Peki bunların hepsi ne demek? Bütçe açığı, e, yani harcadığınız paranın çok daha fazla olması e, anlamına geliyor. Yeteri kadar vergilerden para almadığınız anlamına geliyor. K K M ile e, bütçe maliyetinin artması anlamına geliyor gibi gibi bir sürü içeride e, maliyet sayabiliriz. Buna karşılık da herhangi bir, yani gelirlerinde çok düşük kaldığını, zaten bu gelirlerin çok büyük bir kısmı vergiden oluşuyor. Vergi gelirlerinde zaten yetmediğini görüyoruz. Ee, arkadaşlar bunların hepsi aslında bütçedeki açık bize tamamen enflasyonla geliyor anlamına geliyor. Ee, neden? Çünkü sizin bütçeniz açık verdikçe bütçe açığı, bütçeniz açık veriyor. Yani düşünün. Yani bunu bir ev ekonomisine benzetelim. Cebinizde diyelim ki <clears throat> çok fazla gider yapıyorsunuz. O kadar çok gideriniz var ama e, elinizdeki para buna yetmiyor. Habire açık veriyorsunuz her ay. Ve elinizde bir makine olduğunu düşünün. Bir para basma makinesi var elinizde. İhtiyacınız oldukça da para basıyorsunuz. Ne ala ne güzel harcıyorsunuz. Ama para basıyorsunuz ama bu para basmanın da bir karşılığı var. Nedir onun karşılığı? Onun karşılığı işte para arzının artmasıyla beraber para arzı, yani para bastıkça enflasyonun yukarı çıkması anlamına geliyor. Yani bunların hepsi önümüzdeki iki bin yirmi üç e, bizi yüksek enflasyona götürecek arkadaşlar hamleler, hamleler öyle söyleyeyim. Diğer tarafta zaten geçen hafta bol bol üzerinden geçtik. E, bu cari açık dış ticaret meselesi var. Orada da zaten cari açığın yıl sonu elli elli beş milyar dolar civarına kadar çıkacağı beklentisi var. Cari açık artıyor, dış ticaret açığı artıyor gibi bizi içeride zorlayan, hem dışarıda dış finansman ihtiyacımızın olduğu, hem de bu yapılan hareketlerle bütçe açıklarıyla enflasyona sebep olacak bir takım Önümüzdeki dönem hareketli olma ihtimali yüksek. Şimdi arkadaşlar dolar T L'ye gelelim isterseniz. O merak ettiğiniz dolar T L ne olacak? Dolar endeksi yüz altının üzerinde başladı. Güçlü bir dolarla başladık e, bu haftaya. E, nedeni aslında F E D başkanlarından gelen şahin açıklamalar. Yani faiz artışlarına devam edeceğiz yönünde açıklamalar e, doları güçlü e, yapıyor. Çin'den gelen veriler var. Şimdi onu buraya karıştırmayacağım. E, İngiltere var. E, ondan sonra yine Euro bölgesi resesyonda baya baya ağır e, e, haberler geliyor. Onları bu videonun içine karıştırmayacağım şimdi kafanız karışmasın diye. E, çünkü kafalar karışıyor. Veriler çok oluyor. Ben de hepsini söyleyince kafaların karıştığını görüyorum. Dolar T L ile ilgili e, beklentim, bunu uzun zamandır anlatıyorum size, özellikle son birkaç haftadır. on sekizlerin altına gelmeyen bir dolar kuru var karşımızda. on sekizin üstü geçmiyor. Bana göre e, buralardan memnunuz. Yani memnunuz. E, on sekizlerin altına gelmesi anlattım size. E, cari açıkta, dış ticarette, yani ihracatçıyı besleme anlamında e, ihracat gelirlerimizi arttırmamız için doların çok aşağıya gelmemesi lazım. İthalat çünkü maliyetimiz artıyor ama ihracattaki gelirlerimizde döviz aşağıda kaldıkça, yani değersiz bir döviz, değersiz bir e, kur işimize yaramıyor açıkçası. Onun için bilerek ve isteyerek on sekizin üzerine çıkmasına müsaade edilecek. Bu hafta Merkez Bankası'nın pas geçmesiyle beraber kurda yukarı yönlü on sekizlerin üzerine çıkan bir atak görebiliriz. Yani on sekiz yirmilere giden bir atak görme olasılığımız var. Kesin olur, olur demiyorum ama çıkma olasılığı var. on sekizlerin altına da getirmek istemediğimize göre ki gelirse de bu alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Onun için dolar T L'de benim beklentim yukarı yönlü atakların bu hafta beklememiz yönünde. E, borsa iyi gidiyor, coşkulu gidiyor. bist yüzde bugün güne yeşille başladı. Ufak tefek yükselişler var ama yatayda diyebiliriz. Perşembe gününe kadar burada da ufak tefek volatiliteler olabilir ama gerçek anlamda hani düşüyor dememiz için gerçekten iki bin sekiz yüzün e, altına kırıyor olması e, lazım kısa vadede, e, haftalıkta ya da günlükte öyle söyleyelim. E, şu anda yükseliş trendinde. Burada da bir volatilite olma ihtimali var. E, volatilite bekleme ihtimalimiz var. Yani bekleyebiliriz açıkçası. Hani yükseliş buradan hani bu hafta çok sert yükselişler beklemiyorum açıkçası. Geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi. E, düzeltmeleri, düzeltmelerin gelme ihtimali var. E, ama sonra tekrardan yoluna devam edebilir ama bu hafta volatiliteli bir hafta, öyle söyleyelim. Euro'dan bahsedelim. Euro bölgesinden gelen resesyon kara haberlerle beraber Euro'da e, zayıflama var. Dolar endeksi de yukarı çıkınca dolar, Euro dolar paritesi e, aşağıya indi. bir sıfır ikilerin altına inmiş durumda. Ons altın düştü. Ons altın bin yedi yüz yetmiş altı dolar, bin sekiz yüzün üstünde kalıcı olmadı. Aşağıya geldi bin yedi yüz yetmiş altı dolar. Neden? İşte bu hep e, Fed'in hamlelerinden beklenen şahin açıklamalar, Fed başkanlarından gelen şahin açıklamalar ve bu hafta Fed tutanaklarıyla beraber tekrardan e, ne diyelim e, agresif bir Fed karşısında ons altının burada biraz daha satış yediğini görüyoruz. Yani onsun e, yukarı çıkması için bin sekiz yüzün üzerinde tutuluyor olması lazım arkadaşlar ons altının. Ama içeride e, tabii ki gram altın çok aşağılara gelmiyor. Çünkü dolar T L e, kuru, dolar kuru burada destekliyor yukarı yönlü. Onun için gram altında beklentimiz aynı şekilde yukarı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Evet, e, şimdilik bu kadar. İyi bakın kendinize. Abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmanızı e, öneririm. Görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın efendim.